İki üç günde bir hareketlik var.
Çeşit çeşit şeker, lokum, çikolata, kolonya. Hepsi bayram için hazırlandı. Tezgahlarda yerini aldı.
Bayram coşkusu alışverişte de hissedilmeye başladı. Bayrama günler kala vatandaşlar Eminönü'nün yolunu tuttu.
Şeker alacağız, lokum alacağız bayramlık için.
Buranın peynir, zeytini genel olarak hesaplı, bir de taze. Bir de burası bayram işi olmuş artık yani. Adet olmuş.
Vatandaşlar alışverişe çıkmaya başladı.
Tabii çikolatasını alıyor, peynirini alıyor, kaşarını alıyor, zeytinini alıyor.
Vatandaşların çarşıda en çok tercih ettiği ürünse lokum oldu.
Kahve alacaksın, şeker alacaksın, lokum alacaksın.
Lokum aldım, kahve aldım, kolonya aldım. Ufak tefek eksiklerimizi gideriyoruz.
Maltepe'den geliyorum. Burası daha uygun diye.
Şeker ve çikolata tezgahları doldu taştı. Bir kısmı ikram, bir kısmı şeker toplayan çocuklar için alındı.
Bayrama hazırlık yapıyoruz. Misafir için misafirler gelecek, kahve ikram edeceğiz inşallah.
Kahve almaya geldim. Kıza gidiyorum, kıza kahve götüreceğim.
Bayramda birlikte içmek için mi?
Evet.
Şeker, çikolata onlara bakacağız. Kahve alacağız.
Misafirlere ikram edilecek kahve alışverişi de tamamlandı. Artık alınanlar bayram için servise hazır.